Hemen ondan da gelişmeleri sıcağı sıcağına alalım. Beşiktaş gündemini aktar lütfen bize Tuna Akdemir.
İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Teşekkürler.
Ee, evet, Beşiktaş'ta da aslında sıcak saatler yaşanıyor. Tabii transferin son günlerine girdiğimiz e, bu haftada özellikle Avrupa listesinin iki Eylül'de verileceği düşünüldüğünde artık her şey hız kazandı diyebiliriz. Biraz önce siz de yayında bahsettiniz. Jeremain Lens artık Fatih Karagümrük'te e, diyebiliriz. Son bir iki e, ufak pürüz var ama e, herhangi bir sıkıntı yok. E, Lens önümüzdeki sezon kiralık olarak Fatih Karagümrük forması giyecek. Onu belirtelim. Sözleşme feshi an itibariyle gerçekleşmedi. Zaten bu sezonun sonunda Hollandalı futbolcunun sözleşmesi bitiyor. Tabii herkes bu konuyu merak ediyor. Neden sözleşmesi feshedilmedi diye. Sözleşme feshedildiğinde e, rakamlar daha farklı bir seviyeye çıkabiliyor. E, bu yüzden Beşiktaş e, kiralama yolunu tercih etti. Fatih Karagümrük'te e, aynı şekilde diyelim ve geçelim diğer konulara. Tabii gündemdeki stoper Francisco Montero geçtiğimiz sezonda e, Beşiktaş formasını kiralık olarak giymişti İspanyol futbolcu. Şöyle bahsedelim. Oyuncuyu önce kiralamak üzerine Beşiktaş görüşmelerini yaptı. Kiralık görüşmelerde de önümüzdeki sezonla alakalı bir satın alma opsiyonu e, koydurma durumu söz konusuydu. E, ancak burada Atletico Madrid oyuncunun belli bir süre oynamasıyla ilgili taleplerini dile getirdi ve bunun üzerine görüşülen konu e, satın almaya döndü ve Atletico Madrid bu konuya sıcak baktı. Ancak şöyle, bonservisinin yüzde ellisini alacak Beşiktaş. üç artı bir yıllıkta bir kontrat yapacak. Yani şu anlama geliyor. Beşiktaş bu oyuncuyu sattığında e, alacağı rakamın yarısını Atletico Madrid'e ödeyecek ve üç artı bir yıllık bir kontrat imzalanacak. E, geniş bir kontrat. yedi sekiz tane ayrı e, özel maddesi var. Şu ana kadar yapılan görüşmelerde tüm maddeler üzerinde mutabık kalındı. Sadece bir madde var. O da Atletico Madrid'e gönderildi. Revizesi bekleniyor. bir iki saat içerisinde bu revizenin gerçekleşmesi bekleniyor. Ve bir iki saat sonrasında eğer bu iş gerçekleşirse bu akşam e, Türkiye saatiyle saat on dokuzda Madrid'den uçağa binecek ve gece saat yirmi üç otuz sularında da İstanbul'da olacak Francisco Montero. Ama dediğim gibi bu maddenin şu anda karşılıklı e, mutabık kalınması bekleniyor. Ama bu transferin ben bu saatten sonra döneceğini düşünmüyorum. E, sırada Beşiktaş'ın tabii hem ayrılma ihtimali olan futbolcuları hem de yapacağı transferler e, kalıyor. Ondan da biraz bahsedelim. Herkesin merak ettiği konu Gedson Fernandes acaba e, Beşiktaş'a gelecek mi, kiralayabilecek mi şeklinde. Geçtiğimiz günlerde Sayın Çebi bu konuyu aslında e, biraz olsun değinmişti. An itibariyle e, çok ilgimiz kalmadı demişti. Ama şunu söyleyelim. E, Beşiktaş hala masada bir teklifi var. Bu teklifte bir sezon kiralama şeklinde. Benfica'nın isteği de oyuncuyu E, bonservisiyle birlikte satmak. Ancak e, şu ana kadar Benfica'ya gelen iyi astronomik bir teklif yok. Bu durumda Benfica oyuncusunu kiralayabilir mi? iki Eylül'e kadar Beşiktaş bekleyecek. Yani Şampiyonlar Ligi'ne nihai kadroyu vereceği tarihe kadar bekleyecek. Eğer Benfica Beşiktaş'ın yaptığı teklifi evet kabul ediyoruz derse Portekizli oyuncu Beşiktaş forması giyebilir. Ama dediğim gibi hani bir ihtimal ver derseniz hani yüzde ellinin altında da bile diyebiliriz. Ama yine de sıfır ihtimal değil, onu belirtelim. Son olarak kadro dışı kalan oyunculardan bahsedelim. Adem Ljajic var. Lens kiralandı. Onun dışında Douglas var. Ljajic'e gelen iki teklif var şu ana kadar. Ee, biri gayri resmi, biri resmi teklif. Ee, gelen resmi teklif P A Ok'tandı. Ee, Ljajic değerlendirmek istemedi. Ee, Karagümrük e, Ljajic'le alakalı e, kulübe bir e, sordu diyebiliriz açıkçası ama Ljajic o konuya da çok fazla yanaşmıyor. Douglas zaten e, yapılan görüşmelerde fazla e, ılımlı davranmıyor diyebiliriz. E, yanıltmış olmayız izleyicilerimizi. O yüzden bu iki oyuncu da e, kadro dışında kalacakmış gibi gözüküyor. Tabii eğer Beşiktaş gedson fernandes transferini gerçekleştirmezse Ljajic affedilir mi, affedilmez mi? Dün teknik direktör Sayın Sergen Yalçın T R T Spor'a özel yaptığı açıklamalarda fiziksel olarak da durumunun iyi olmadığını, zaten e, mental olarak bazı problemlerinin olduğunu bahsetmişti. Ljajic'in bu saatten sonra Beşiktaş'a faydalı olacağına inanmadığını dile getirdi Sergen Yalçın. O yüzden e, yine beklemekte fayda var diyelim. Beşiktaş'ta gündem bu şekilde. Aynı zamanda e, yeni e, önümüzdeki haftanın, daha doğrusu milli ara sonrasındaki maç hazırlıkları da başladı. E, Perşembe günü de Ümraniye Spor'la bir hazırlık maçı yapacak Beşiktaş. E, bu arayı da değerlendirmek istiyor. Biz yine de detayları takip edeceğiz. Yeni detaylar, yeni gelişmeler oldukça da sizlerle paylaşacağız.
Teşekkür ediyoruz Kenan. E, Tuna, özür diliyorum. E, te, e, <laughs> arkadaşlarım da birbirine girdi.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz Tuna. E, kolay gelsin. Senin de işin kolay değil. Hem e, Avrupa Kupaları öncesindeki o listelerin verilmesi e, zamanı yaklaştıkça hareketlilik de artacak takımlarda. Allah Allah kolaylık versin sizlere, iyi çalışmalar.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.